Can Sağlığı topluluğumuz aslında üniversitemizdeki yaklaşık 700'e yakın 680 civarındaki gönüllü öğrenci kardeşlerimizin katılımıyla oluşmuş ve aynı zamanda toplum yararına faaliyetlerde bulunan bir nevi STK gibi çalışan bir kulübüz. Çıplaklı İlkokulu'nda sosyal faaliyetlerde çok aktif olduğunu duyduk. O yüzden Çıplaklı İlkokulu'ndaki yer alan tüm çocukların göz taramasından geçmelerini amaçladık.
Alanya'da ilk defa göz taraması yapmanın gururunu yaşıyoruz. Can Sağlığı Topluluğu olarak amacımız onların görme kusurlarını erken evrede test ederek bunu hem hayat kalitelerinin düşmesini engellemek hem de dersteki başarılarının düşmesini engellemek. Sağlıklı bir göz, aydınlık bir gelecek diyerek çıktığımız bu yolda toplum sağlığı adına çalışmaya devam edeceğiz.
Okulda göz taramalarını öğretmenlerimiz ya da rehber öğretmenlerimiz eşliğinde yapardık ilkokullarda. Duyma testi, ağız ve diş sağlığını yetkili doktorlarımız yaparlardı. Bu bizim için gayet güzel oldu. Bütün öğrencilerimizin, hatta arkadaşlar renk körlüğünü de dahil etmişler. Telefon, tablet çağında gözümüz bizim için çok önemli. Bu seviyede tespit edersek daha da önemli. Üniversitemize ve Can Sağlığı Vakfımıza teşekkür ediyoruz. Her türlü faaliyette, etkinlikte, öğrencilerimize yararı olan her şeyde biz varız. Teşekkürler. İnşallah diğer okullara.